Kardeşim sen yanlış yerde bekliyorsun. Ama yine de ellerine sağlık. Hayır. Hayır. Ellerinize sağlık beyler. Lobiye dönün lan tenekeler. Ama herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün One Man Squad modunda Paradise Resort'a atlayışımızı yapıyoruz. Umarım istediğim gibi bir maç olur. Ölmem veya ölmem gerçekten hiç problem değil. Zevkli bir maç olsun. Aksiyon dolu bir maç olsun. Heyecanın bol olduğu bir maç olsun. Gerisi teferruattır diyerek atlıyoruz. Selamünaleyküm kardeşlerim. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Ama birazdan lobiye gideceksiniz. Çünkü burada bir kişi kazanan olacak. Hemen şöyle yeleğimizi alıyoruz, kaskımızı alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet. Bayağı kalabalık. Evet. Tamam abi. Ben mağlup oldum şu an. Yavaş lan. Lütfen gelmeyin. Aha düştü lan. Evet, bir daha çıkacağını biliyordum bebeğim. Hemen şöyle bir kit mit. Şöyle bir berilme. <laughs> Hemen. Hemen. Evet. Hemen devam ediyoruz. Hemen hiç serimizi bozmadan, ellerimiz soğumadan devam ki. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada birisi var. Çatıya çıkmış lan. Kardeşim orada da biri var. Ne yapacağız? Buradakini öldürdü mü lan acaba? Ölmüşe ben. Yo. Şöyle yapalım. Yok, bir saniye, bir saniye, bir saniye geliyorum. Geliyorum, heyecan yapmayın. Birazdan sis bombası bulursam arkadaşlar 5. boyuta, yani salih amele geçmiş oluyoruz. Kardeşim. Öl bir zahmet. Kardeşim hoş geldin. Şimdi gidebilirsin.
Hello bro, hello bro. Hello bro. Hello bro.
Okay.
You are friends. Okay bro.
Bro, why you are
Defol lan. Küfür etme lan. Sen de gel bakalım. Bekle lan ya da ben geliyorum. Botçuk burada. Evet, leş çalmayı severim. Benim ismim Çırak olabilir ama kısacası leş kargası da deniliyor arkadaşlar bana. Evet. Mustafa goodbye bebeğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, buranın killer bittiği için direkt bootcamp'e hiç zaman kaybetmeden direkt gidiyorum arkadaşlar. Direkt bootcamp'e gidiyorum. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. YouTube'da yeniyim. Lütfen videomu her izleyen kim varsa bir abone olabilirim arkadaşlar. Tek ricam budur. Çünkü yeniyim. Ama tabii sizin desteklerinizle birlikte çok güzel bir aile olacağımıza yemin edebilirim ama kanıtlayamam bunu. Eğer kanıtlamam için sizin videoyu izleyip ve abone olmanız gerekiyor. Evet, sözümüzü bitirdikten sonra burada bir bot beyimiz varmış. Evet, şarjımız da 10 kaldığına göre leş çalmayı severim biliyorsunuz. Namı diğer leş kargası. Arkadaşlar şöyle bir bootcamp'e ne yaparız? Selamun aleyküm, hoş geldin mesajı. Evet. Mesaj alınmıştır diye düşünüyorum. Ve aha. Kardeşim sen yanlış yerde bekliyorsun. Ama yine de ellerine sağlık. Hayır. Hayır.
Ellerinize sağlık beyler. Lobiye dönün lan tenekeler. Ama helal olsun. Güzel, güzel oyundu. Güzel oyundu. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Sayın arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Gelme. O gelen şahıs. Şöyle bir derin nefes aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 5. boyut kısmına geçiyoruz. Ver oğlum müziği. Şimdi arkadaşlar mermilere kafa atmaya gidiyorum. Aha. Lan. Lan bot bey. Korkuttun lan. Karşıda birini gördüm. Evet kardeşim, suda da birini gördüm. Geliyorum beşle. En az bir 2-3 kişiler bunlar. Biri bayıldı. Aha. Oy sana kurban olurum ben. Ama kardeşim olmaz ki yani. Ateş ettiğim yeri. Evet arkadaşlar, bunlar da böylece Mevla'ya kavuştular. Yalnız benim kaç kilim vardı? Lan kilimi çaldı. Ben öldü zannettim takımı. Lan nereden sıktın? Demek killerimi çalarsın. Seni hain Kostok. Neredesin? Aha. Tamam abi, sakin ol. Ben şu an burayla ilgileneceğim. Kardeşim mama olmaz ki. Hayır. Evet, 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 seri gel. Seri gel.
Evet arkadaşlar, bunları da Çorum'un leblebisi gibi yuttuk arkadaşlar. Ya bak, yukarıdakilerin yüzünden aşağıdakilerin yerini kaybettim. Ya ben bunlar bitti zannettim. Lanet pisliğin biri kilimi çaldı yukarıdan. Ben sonuncu adam direkt ölünce hayır. Bu tek mi kalmıştı acaba? Aynen. Demek ki timin bir arkadaşı olması lazım. 6x nereden buldun lan? Lan orada biri vardı. Orada biri vardı ya.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar adam zannettim. Gerçekten kaşmer çıktı. Neyse, sağlık olsun. Bu arada zevkli bir maçtı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.